Ve şimdi alışveriş dünyasında sizler için ziyaret edeceğimiz firma Akburtem Grup olacak. Akburtem Grup'tan bizlere yansıyanlar şimdi ekranınızda sizlerle buluşacak. Merkezi Bursa'da olan ve Güney Marmara'nın tamamına hizmet veren Akburtem Grup'ta Gökhan Bey ile birlikteyiz. Öncelikli olarak Akburtem Grup'un kimliğini ve hizmetlerini Gökhan Bey'den öğrenmek istiyoruz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Akburtem Grup, Güney Marmara'nın tamamında hizmet veren, aslında Bursa'nın yerel firmalarından olup, hedefi tüm Türkiye'deki temizlik ve hizmet sektörüne hitap eden bir firma olmak yolunda ilerleyen bir firmadır. Tüm Türkiye'nin özellikle ağırlıklı finans sektörü ve sağlık